AK Parti 3 defa Öcalan'ı çıkartma teşebbüsünde bulundu. Kamuoyu bunları çok bilmiyor. 3 kez. Birisi 2003 yılında, 7 Temmuz 2003 yılında topluma kazandırma kanun tasarısıyla bunu denediler. Bunlar bizim başımıza iş açabilir. Siz gelin bunları alın, bunları bir affediverin. Toplumsal barış adına affediverin. Amerikalıların işte Irak'a girdikten sonra 2006 tarihinde bir kanun teklifi veriyorlar. Yine Bakanlar Kurulu kararıyla kanun taslağı burada göstereyim. 18.4.2006 1923 sayıyla kamera çıkar, bunu göstereyim. Bu hükme göre terör örgütünün kurucusu, yöneticisi ve üyesi konumunda olan kişi etkin pişmanlık hükümlerinden ancak bir defa yararlanabilecektir. Terör örgütünün kurucuları değil, kurucusu. Terör örgütünün kurucusu bir tane. Tekrar 2013 yılında bir daha geliyor. Kanun teklifi verenlerin imzaları.
Milletvekillerinin.
Evet, milletvekilleri. Bakanlar Kurulu kararı Recep Tayyip Erdoğan. Bunda da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri şiddetli şekilde siz Öcalan'ı çıkarmak istiyorsunuz deyince bu kanun tasarılarındaki o terör örgütünün kurucusu hükmü geri çıkarılmış. Olay budur.